Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimle bir deneme çözeceğiz. Bu deneme sorularını öğrencilerimiz için yayınlayan Çanta Yayıncılığa çok teşekkür ederiz. Sizler için bu denemeyi online deneme haline getirmiştim. Şimdi sizlerle birlikte bu soruların çözümünü yapacağız ve deneme analizini, denemeye katılan öğrencilerimizin deneme analizlerini yapacağız. Sizler de yeni denemelere katılabilmek ve deneme analizinizi görebilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için yeni denemenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Yarınki videoda yer almak isterseniz linke tıklayarak denemeye sizler de katılabilirsiniz. Hemen 11. soruyla başlayalım. 11. soru dedim çünkü ilk 10'unu birinci denemede yaptım. Şu anda 11 ile 20 arasını ikinci deneme diye devam edeceğim. 11'den birinci soru olarak aslında biz başlıyoruz. Balkan Savaşları değerlendirildiğinde aşağıdakilerin hangisinde değişim yaşandığı söylenemez? Dikkatli bir şekilde okuduk. Şimdi inceleyelim haritalarımızı. Balkan Savaşları öncesinde Osmanlı Devleti'nin sınırları çok geniş. Bakın Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan var. Birinci Balkan Savaşı olmuş ve sonrasına baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin sınırlarının küçüldüğünü rahatlıkla ben buradan anlayabiliyorum. Bulgaristan topraklarını büyütmüş, Sırbistan topraklarını büyütmüş, Karadağ topraklarını büyütmüş, Osmanlı topraklarında yeni bir devlet kurulmuş, Arnavutluk Devleti ve Yunanistan topraklarını büyütmüş. Şimdi üçüncü haritaya geliyorum. İkinci Balkan Savaşı olmuş ve sonrasında neler olmuş? Bakın Osmanlı Devleti Edirne bölgesini tekrar geri kurtarmış. Buradan çok rahatlıkla anlayabilirim. Bulgaristan en fazla toprağı alan devletmiş. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra zaten İkinci Balkan'ın sebebi budur. Bakın Yunanistan daha fazla toprak almış. Biraz daha ilerlemiş. Sırbistan, Karadağ ve Arnavutluk devletleri bulunuyor. Şimdi baktığımız zaman Osmanlı sınırlarında değişim yaşandığı söylenebilir kesinlikle. Buna ulaşırım. Balkan haritasının değiştiğine yine rahatlıkla ulaşabilirim. Savaşa giren ülke sayısının da değiştiğini söyleyebilirim. Çünkü bakın Arnavutluk, Karadağ gibi devletler de burada bulunmuş. Ama Anadolu topraklarında, Osmanlı Devleti'nin Anadolu topraklarında herhangi bir değişim olduğunu söyleyemem. O yüzden yanlış olan D şıkkıdır. 12. soruyla devam edelim. Bir tablo verilmiş. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde 1. Dünya Savaşı'nın nedenlerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. İngiltere sanayi inkılabını ilk gerçekleştiren ve en fazla sömürgeye sahip olan devletti. Bu sömürgelerini diğer devletlere kaptırmamak için güçlü bir donanma oluşturmuştu. Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu petrol alanlarını ele geçirmeyi amaçlıyordu. Tamamdır, bunu öğrendik. Rusya'ya gelelim. En büyük amacı boğazları ele geçirip, özür dilerim çizemedik. Boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmekti. Bu amaçla Osmanlı sınırlarında yer alan Slav ve Ortodoksları kendi çıkarları için kışkırttı. Almanya siyasi birliğini geç kurmuştu, ardından hızla sanayileşmişti. Yeni sömürgeler elde etmek istiyordu. Şimdi baktığımız zaman nedenlerinden hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar.
Bir kere kesinlikle burada sömürgeye sahip olmak, toprak ele geçirmek varsa ben burada siyasinin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani birinci öncülümüze çok rahat bir şekilde ulaştım. Bir olmayan varsa siliyorum. A şıkkını sildim. Burada dinle alakalı bir şey gördük mü? Din. Tabii ki yok değil mi? Din olanı siliyorum. Çünkü ulaşamadım ben buna. 2 gitti. 2 gitti. Bakın. Zaten şıklarımın arasında 1 olmalıydı. O zaman bu da gitti. Cevabım ortaya çıktı. Öncüllü sorularda böyle eleyerek gidebilirsiniz. Ekonomik olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü burada sömürge elde etmek var. Cevabımız C şıkkıdır. 13. soru. İtilaf devletleri verilen amaçları gerçekleştirmek için 1. Dünya Savaşı'nda hangi cepheyi açmıştır? İstanbul'u işgal ederek Osmanlı Devleti'ni teslim almak ve Karadeniz'e geçip müttefikleri Rusya'ya yardım götürmek. Hatırlarsınız Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktıktan sonra İtilaf devletleri Rusya'ya yardım götürmek için Çanakkale cephesini açmışlardı ve Çanakkale cephesi üzerinden geçerek böylelikle Osmanlı'yı da saf dışı, savaş dışı bırakarak Rusya'ya yardım götürmek istiyorlardı. Burada bilgileri verilen cephe Çanakkale cephesidir. Cevabımız D şıkkı. 14. soruya geldik. Bir harita sorusu var. Birazcık küçültelim daha rahat görmek için. Harita sorusunda şimdi öncelikle her zaman değindiğim gibi buraya değinmek istiyorum. Haritada verilmeyen ekstra bir şey biz katmıyoruz. Haritada ne varsa onu yorumluyoruz. Taarruz cephelerini kırmızı okla göstermiş. Savunma cephelerini pembe işaretle göstermiş. Müttefiklere yardım ettiğimiz cepheleri kahverengi kesik çizgilerle. Yani bakın burada Kaliçya, Makedonya, Romanya, Osmanlı Devleti'nin sınırlarında kesik, kesirli çizgilerle göstermiş. Tam olarak şu kahverenginin olduğu iç kısım. Şimdi görsel değerlendirildiğinde hangisi söylenemez diyor. Dikkat edelim, hangisi söylenemez diyor. Şimdi görseli dikkatlice inceledik. Bakalım hemen sizlerle beraber. Osmanlı sınırları dışında da savaşmıştır. Buna ulaşırım. Bakın sınırlarımız burası. Bakın Galiçya, Makedonya, Romanya'da savaşmışız. Demek ki buna ulaştım. Cepheler ülke geneline yayılmıştır. Bakın ülkenin geneline yayıldığını yine buradan rahatlıkla anlayabiliyorum. Kanal cephesi taarruz cephesidir. Doğrudur. Evet. Nereden anlıyorum? Bakın kırmızı okla göstermiş. Biz zaten kırmızı okla gösterilenlerin taarruz cephesi olduğunu söylemiştik. Burada da zaten bilgi kısmında belirtiyor. Irak cephesinde başarı kazanılmıştır. Öyle bir şey yazıyor mu haritada? Irak'ta kazandık falan yazıyor mu? Yazmıyor. O zaman söylenemez olan D şıkkıdır. Geldik 15. soruya. Hemen bakalım. Verilen metin değerlendirildiğinde hangisi söylenebilir? Birinci Dünya Harbi'nde yani savaşında bu kadar insanın ölmesine, harbin ağır masraflara mal olmasına, denizlerde onca ticaret ve savaş gemisinin batmasına başlıca neden, Türkler tarafından bir gece önce atılan o incecik çelik halat ucunda sallanan 26 adet mayındır. Nusrat'ın gizlice döktüğü bu 26 demir kap, savaşın devamı ve dünyanın geleceği bakımından diğer tüm çabalardan daha tam ve kesin sonuçtu.
Yalnız başına bu mayın engelidir ki Türkiye'yi bir yenilgiden kurtardı ve savaşı uzattı. Yani Nusrat mayın gemisinin Çanakkale Boğazı'na döşediği 26 tane mayınla ilgili bir metin verilmiş. Şimdi hangisi söylenebilir diyor. Savaşın kazanılmasında Nusrat mayın gemisinin büyük katkısı olmuştur. Zaten üst tarafta rahatlıkla bunu söylüyor. Bu söylenebilir. Hemen B'ye geçelim. Çanakkale Savaşı 1. Dünya Savaşı'nda zafer kazanılan tek cephedir. Öyle bir bilgi verdim üst tarafta bize. Vermedi değil mi? O zaman yanlıştır. Söyleyemem. İtilaf devletleri Çanakkale ekonomik amaçlarla saldırmışlardır. Üst tarafta öyle bir bilgi verdi mi? Vermedi. Buna da ulaşamam. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısını Çanakkale'de kazanmıştır. Üst tarafta yine öyle bir bilgi vermedi. Bunu da söyleyemem. Söylenebilir olan A şıkkıdır. 16. soruya geliyoruz. Osmanlı yöneticileri 1. Dünya Savaşı'na katılarak şunları hedeflemişlerdir. Son zamanlarda kaybettiği toprakları geri almak, kapitülasyonları kaldırmak, dış borçlardan kurtulmak. Buna göre Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na katılarak alanların hangilerinde kazanım elde etmeye çalıştığı söylenebilir. Şimdi baktığımız zaman burada biz öncüllerle bilgileri ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Hemen bakalım. Kaybettiği toprakları geri almak diyorsa siyasi vardır bir kere kesinlikle. O zaman bir şıklarımın arasında olacak. Olmayan varsa siliyorum. D şıkkından kurtuldum. Ekonomik diyor. Kapitülasyonları kaldırmak da ekonomiktir. O zaman 2 de kesinlikle olacak. 2 olmayan varsa onu da siliyorum. A şıkkından da kurtuldum. C şıkkından da kurtuldum. Zaten kaldı B şıkkımız. Dini bir şey ben yukarıda göremiyorum. O yüzden cevabımız B şıkkıdır diyebiliriz. Hemen 17. soruyla devam edelim. Kut'ül Amare Zaferi'nden sonra Halil Paşa'nın orduya hitaben yazdığı tebriknameye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Allah'ın büyüklüğüne bakınız ki 1500 senelik İngiliz devletinin tarihe bu olayı yazdıran ilk defa Türk süngüsüdür. 2 seneden beri devam eden Cihan Harbi böyle bir olayı göstermedi. Ordum Kut karşısında ve Kut'u kurtarmaya gelen İngilizler karşısında şehit ve yaralı olarak 300'ü aşan subay ve 10.000 askerini kaybetti. Fakat buna karşılık bugün Kut'tan 5'i general olmak üzere 481 subayla birlikte yaklaşık 13.000 kişilik ordusunu teslim alıyoruz. İngilizleri esir almışlar. Bu teslim aldığımız İngiliz ordusunu kurtarmaya gelen İngiliz ordusuna da 30.000 kayıp verdirerek şu iki toplama yüzeysel olarak bakılırsa cihanı hayretlere düşürecek büyük bir fark görülecek ve tarihte bu olayı yazmakta zorlanacaktır. Şimdi buradan baktığımız zaman Kut'ül Amare Zaferi'nden sonra Halil Paşa'nın orduya hitaben yazdığı tebriknameye göre hangisi söylenemez? Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanmıştır. Zaten söylüyor bakın, Cihan Harbi'nde yaşandığını söylüyor. Tarihe geçecek bir zafer kazanılmıştır. Üst tarafta zaten son cümlede bunu vurguladı. İngiliz ordusu esir alınmıştır. Bakın 13.000 kişilik orduyu teslim alıyoruz diye esir almıştır. Bunu söylüyor zaten. Osmanlı Devleti'nin kazandığı son zaferdir. Öyle bir bilgi vermiyor. O yüzden söylenemez olan D şıkkıdır.
18. soru. Verilen bilgiler incelendiğinde Mustafa Kemal hangi kişilik özelliği çıkarılabilir? Alman ordularının Batı ve Doğu Avrupa'dan geri çekilmesini ve kuvvet dengesini asker kişiliğiyle iyi değerlendiren Mustafa Kemal, Alman kuvvetleriyle beraber olanlar yenilecektir. Fransa'da katıldığım son manevralardan hatırımda kaldığına göre Fransız ordusunun büyük toplantı yeri güneydedir. Paris üzerine yürümekte olan Alman ordularına karşı hücum beklenebilir. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı öncesinde Avrupa'daki devletler arası rekabeti değerlendirerek çıkabilecek bir savaşı Almanların kaybedeceğini doğru tahmin etmişti. Bakın bir tahminde bulunmuş, bu tahmini de tutmuş. Bakın tahmini de tutmuş. Siz zaten cevabı çok rahat bir şekilde biliyorsunuz. Cevabımız nedir? Tabii ki ileri görüşlülüktür. Böyle bir tahmin yapıp bunu tutturuyorsa aklımıza ne gelecek? İleri görüşlülük gelecek. 19. soru. Verilen metin değerlendirildiğinde Çanakkale Savaşları'nda Mustafa Kemal Paşa'nın hangi yönünün ön plana çıktığı söylenemez diyor. Bakalım hemen. Deniz savaşlarına yenik ayrılan İtilaf Devletleri bu defa Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaparak boğazları karadan geçme girişiminde bulundu. 25 Nisan 1915 tarihinde General Hamilton komutasındaki İtilaf Devletleri öncelikle kıyıları ele geçirerek Türk ordusunu geri çekilmeye zorladı. Fakat başta Mustafa Kemal olmak üzere birçok Türk komutan ve askerinin büyük gayreti ve kahramanlıkları sonucu İtilaf Devletleri kara cephelerin kara savaşlarında da başarılı olamadı. Anafartalar Grup Komutanlığı'na atanan Yarbay Mustafa Kemal, ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir sözüyle birliklerini harekete geçirmiştir. Mustafa Kemal Anafartalar, Conkbayırı, Koca Çimen'de Anzakları geri çekilmeye zorlamış ve boğazları kurtarmıştır. Şimdi buradan baktığımız zaman rahatlıkla bunları yapan kişinin vatansever olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda komutan olduğu için de ordusunu yönettiği için de lider olduğunu söyleyebilirim. Burada Mustafa Kemal'in ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum sözü onun askeri dehasını gösterir. Bu ne demek? Savaş alanında bir taktik uygulanıyor demek. Yani B şıkkına da ulaştım. Ama Mustafa Kemal'in çok yönlülüğüyle, çok cepheliliğiyle alakalı bir bilgi olmadığı için cevabımız D şıkkıdır. Geliyoruz bu denemedeki son soruya. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde Mustafa Kemal'in hangisine itiraz ettiği söylenebilir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 16. maddesi demiş ki Hicaz, Asir, Yemen, Suriye ve Irak'taki kuvvetler en yakın İtilaf Devletleri kumandanlarına teslim olunacaktır. Kilikya'daki kuvvetler düzenin korunması için geri çekilecek ve teslim olacak. Yani biz buraları teslim edecekmişiz ve Adana bölgesinde ne yapacakmışız? Orada geri çekecekmişiz, teslim edecekmişiz. Mustafa Kemal nasıl itiraz etmiş? Suriye ile terk ettiğimiz ve bizimle irtibatı olan hiçbir kıta yoktur. Hicaz'da savaş kuvveti vardır. Onunla telsizle dahi irtibat halinde değiliz. Kilikya havalisinin Adana vilayetinin önemli bir parçasını kapsadığını biliniyorsa da Sınır tam belli değildir. Bunu açıkça belirtmesi gerekir. Şimdi bakın burada Mustafa Kemal neye itiraz etmiş biliyor musunuz? Mustafa Kemal'in itiraz ettiği şey Mondros'un 16. maddesi tam net yerleri belirtmiyor. Yani Kilikya diyor ama Kilikya çok büyük bir bölge. Bu adamlar Kilikya dediği zaman aklımıza Adana'yı işgal edecekler gelmemeli. Çok büyük bir yeri kastetmişler aslında. Mustafa Kemal de buna itiraz ediyor. Yani anlaşmanın 16. maddesi açık değil. Buna itiraz ediyor. Şimdi bakalım meclisin anlaşmaya onay vermemesine bunun alakası yoktur. Zaten öyle bir şey söylemedi. Uluslararası eşitlik ilkesine uyulmamasına eşitlikle alakalı bir bilgi de vermedi. Osmanlı Devleti'ne ekonomik sınırlamalar getirmesine ekonomiyle alakalı hiçbir şeyden bahsetmedi. Ama anlaşmanın her türlü yoruma açık olması, her türlü yoruma açık. Bu yüzden zaten 16. maddesi de yine tehlikeli bir maddedir. O yüzden buna itiraz ettiğini söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece sizlerle beraber online denemeyi çözdüğümüz denemenin sonuna geliyoruz. Sizler için yarın katılacağınız online denemeyi de link olarak açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan yeni denemeye katılabilir ve yarınki videoda sizler de yer alabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber denemeye katılan öğrencilerimizin analizine bir bakalım. Bu denemeyi sizler için dün saat 12'de başlatmıştım. Bugün saat 12'de sona erdi ve 220 öğrencimiz bu denemeye katıldı. Hemen hemen aşağı yukarı aynı sayıda öğrencilerimiz katılıyorlar. Sıralamanızı PDF olarak açıklama kısmına bırakıyorum. Kendi sıralamanızı görebilirsiniz. Doğru yanlışlarınızı görebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Muzaffer, Gündüz, Ahmet Han, Mustafa Olcay, Aydan, Bilgesu, Birinci, Ceylin, David Beckham, Efe, Elif, Emirhan, Eren, Eren Pekünlü, Esma, Feri, Furkan, Göksu diye devam ediyoruz. Nereye kadar geliyoruz? Kime kadar? İrem'e kadar 10 doğru yapılmış. Ömer, Zeynep, Zehra, yazılımla uğraşanlar demiş. Yankı, Vartolu Saadettin, Tuğba Nur, Tuğba, Taha Yıldırım, Sıla diye devam etmiş. Buradaki arkadaşlarımız 10 doğru yapmışlar. Adana Anadolu Lisesi'ni tanıtır mısınız? Lise tanıtımları yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Furkan Göksu, LGS Savaşçısı, Mahmut Massaka, Muhammed Arak, Murat, NÇ, Salih Renda, Sedef, Sosyal Bilgiler Dersliği diye devam ettik. Bu arkadaşlarımız fulllemişler. Zeynep Öztaş 9 doğru 1 boşu var. Afşin 9 doğru 1 yanlış. Buradan itibaren başlıyor. Anıl, Arjin, Aysima, Ayşe, Begüm, Cansın, Damla, Ege diye devam ediyor. Şöyle devam edelim. Elif, Enes, Enes, Eylül, Feynman, Hakkari İsmail, Jamaikalı, Kane, Keremcan, Kıymet, Melike, Melike, Mert, Merve, Muhammed, Mustafa, yine Mustafa, Mustafa Demiray, Nilda, Nilda, Nur, Ozan Koca Aslan diye devam ettik. Şöyle arkadaşlar bayağı bir gidiyoruz.
Nereye kadar? 9 doğru 1. Şefika'ya kadar 9 doğru 1. Sacit, Seher, Semanur, Sena, Turan, Tuğçe, yine Tuğçe, Uğur, Yiğit, Çağrı, Çınar, Keskin, İok Keskin, Şefika, Özkan, Nokta, Esra Tekeli. Esra Tekeli ve Nokta isimli arkadaşlarımız 8 doğru 1 yanlışları ve 1 boşları var. Nereden itibaren? Ali Yıldırım'dan itibaren 8 doğru 2 yanlışlar başlıyor. Ayşenur Babel, Mehmet Sait, Allah razı olsun Mehmet Sait, teşekkür ederim. Beran Taşçı, Berk, Berrin, Beyza, Beyza Melek, Birtan, David Beckham, o da üst tarafta vardı ama. Diyar, Duygu, Elanur, Elyasa diye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ara ara okuyayım. Enes, yine Enes, Harun Reşit, Kübra, Melike, Nur, Ruken, Rümeysa, Rıfat, Seyfettin, Sudenaz, Tuana Akan, Y, Yeşim, Zeynep, Ömer LGS, Ömer Tekir diye devam ettik. Nereye kadar? Ümran, Ümran da 8 doğru 2 yanlış. İpek Herdemgil 8 doğru 2 yanlış. Olcay 7 doğru 1 yanlış 2 boşu var. Arda 7 doğru 2 yanlış 1 boşu var. Esma Nur 7 doğru 2 yanlış 1 boş. Zehra yine Şevval 7 doğru 2 yanlış 1 boş diye devam ediyor. Emirhan adını okurum ama böyle emirli cümlelerle konuşursan, bana oku diye konuşursan seni bu denemelerden de atarım. Yani almam bu denemelere, kusura bakma. Kimse emir vererek konuşmasın lütfen arkadaşlar. Ben size saygılı oluyorum. Siz de bana saygılı olun. Devam ediyorum. Kusura bakmayın yani biraz sinirlendim ama. Devam ediyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 5 diye devam ediyor. 7 doğru 3 yanlışı var. Azra, Bay, Ebru, Elif, Elif, yine Elif Nur, Hevi, Hüseyin diye devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir devam ettik böyle. Ara ara şöyle okuyayım. Sümeyye, Senem, Tuğba, Usame, Yahya, Yusuf, Ömer, İbrahim diye devam ettik. Reyyan'dan itibaren Reyyan 6 doğru 2 yanlış 2 boşu var. Ramiz 6 doğru 3 yanlış 1 boş. Rümeysa 6 doğru 3 yanlış 1 boş. Buradaki çiçek koyan arkadaşımız 6 doğru 3 yanlış 1 boş. Adsız bir 124 6 doğru 4 yanlışlar da buradan itibaren başlıyor. Sizler için arkadaşlar bu sıralamanın PDF halini açıklama kısmına koyuyorum. Oradan alıp sizler de sıralamanıza bakabilirsiniz. Şimdi analiz kısmına gelelim. Doğru ortalamamız 7.3, yanlış ortalamamız 2, boş ortalamamız 0.7. Şöyle üst tarafa çıkıyorum. Üst tarafta bizim test analizimiz vardı. Asıl önemli kısım burası. %48, yani en fazla yanlış yapılan soru, öğrencilerimizin yarısına yakını yanlış yapmış. Birinci soru. Birinci soru yanlış hatırlamıyorsam haritalı soruydu. Evet, haritalı soru. Harita sorularında kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bu tarz soruları yanlış yapan arkadaşlar bol bol harita sorusu çözmeli. Şimdi hemen devam ediyorum. %41 ile son soru varmış.
Son soruya da bakalım. Son soruda evet biraz değişik bir soruydu. İlginç bir soruydu. Güzel hazırlanmış bir soruydu. Burada bazı yorumlamalar yapmanız gerekiyordu. Yorumlama gücünüzü arttıracak sorular çözmelisiniz arkadaşlar. Bir tane daha bakayım hemen. %29'la ikinci soru var. İkinci soruya da bakalım. İkinci soruda da bakın bir tablo verilmiş ve tablodan buradaki kavramları bilmeniz gerekiyor. Kavram öğretimi sosyal bilgiler ve inkılap tarihinde çok çok önemlidir. O yüzden bu kavramları da öğrenmeniz gerekiyor. Bununla ilgili sorular çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yarın yapacağımız online denemeye de aşağıdaki linkten sizler de ulaşabilirsiniz. Yarınki denemede yer almak için o denemeye katılıp deneme sonuçlarınızı yarın görebilirsiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.